Arkadaşlar, size bugün çok güzel birisini tanıtacağım. Tam oradaydın değil mi? Ha, kameramız alıyor.
Tam buradayım.
Güzel bir yere geldik.
Evet.
Ne parkıydı burası Muaz ya?
Ee, ben de ilk defa geliyorum ama sanki e, Staten Island gibi bir şeylerdi.
Sen de ilk defa geliyorsun, ben de ilk defa geliyorum. Bir şey, bir şey parkıydı demin gelirken unuttu.
Evet yani.
İkimiz de acemisiyiz buranın. <laughs> Şimdi Muaz'ı tanıyan tanır. Şöyle bir durumu var Muaz'ın. Muaz'la biz Covid döneminde bir röportaj yapmıştık.
Evet.
Ben dünya ülkelerinde yaşayan arkadaşlarla, tanıdıklarla filan e, o ülkede nasıl geçiyor Covid aşaması diye, biliyorsunuz Covid kimse beklemediğin bir insanın kimsenin beklemediği bir şeydi.
Evet.
Yaparken biz e, Muaz'la karşılaştık. Bir de tabii Covid e, Çin'den çıkmış bir hastalık filan, öyle bir söylenti vardı. Nasıl oluyor, nasıl gidiyor?
Evet.
Böyle enteresandı bizim için. O zamandan bir tanışıklığımız var Muaz'la. E, Muaz'ın e, tabii önemli bir tarafı da Çin'den iki ay önce geldi.
Evet.
New Jersey'ye yerleşti. Burada bir hayat kurmaya çalışıyor. Ee, Muaz'la burada karşılaşmamızın bir diğer sebebi de Muaz'ın çok muazzam bir e, kanalı var. YouTube kanalı var. O zaman da ben söylemiştim. Çin'e dair diye.
Evet.
Çin'e dair.
Evet. İsmi değişebilir ama.
İsmi değişecek. Hatta önerilerini de arkadaşlar, önerileri varsa e, alalım.
Hı hı.
Belki bir fikir, yani o fikirden başka bir fikire atlayarak güzel bir şey ortaya çıkar.
Evet.
Bu kafamdaki garip şeyden dolayı da parantez içinde biraz kusura bakmayın. Çünkü biraz serin hava.
Soğuk.
Çok soğuk değil ama serin biraz. Benim kafada kel olduğu için ondan şey olmasın yani. Gitmeden hasta olmayalım. Şimdi şu manzarayı görüyorsunuz karşımızda, arkamızda görüyorsunuz.
Umarım gözüküyordur.
Artık görün yani bunu. Ee, en yakın yerine geldik yani. Daha yakın olması için yüzmemiz lazım veya gemiye binmemiz lazım ama biz bunu yapmayacağız. <clears throat> Şimdi Muaz'ın kanalına gelirsek, Muaz senin kanal ne durumda?
Evet.
Ne yapıyorsun?
Benim kanalda işte Çin'e dairdi ismi. Normalde Çin'le alakalı, Çin'de yemek yemek, Çince, e, özellikle Çince ile alakalı işte videolar vardı.
Hı.
Çin'deki yaşamla alakalı aklımıza gelebilecek bir- birçok şey anlatıyordum.
Hı.
Ancak şimdi buraya gelince olay biraz değişti. Ben artık Çin'de değilim.
Hı.
E, Çin'le alakalı burada da ne yapabilirim? Bir şey yapamam. Ancak Çin mahallesine giderim. Bir iki Çin yemeği yerim yine ama şey olmaz. O yüzden biraz Amerika'daki benim yaşamıma, e, aslında Çin'deki versiyonunun Amerika versiyonunu düşünüyorum birazcık.
Hı.
Ancak Çince videolarına da e, devam edeceğim.
Hı.
Çince eğitimine devam edeceğim orada.
Hı.
Benim katıl abonelerim var. Onlara e, orada e, yine Çince öğretmeye devam edeceğim yani.
Muaz'ın bir de arkadaşlar Çincesi çok güzel. Hatta, hatta YouTube kanalı üzerinden Çince eğitim seti falan da var.
Evet.
Ee,
Hatta bir kampanya yapabiliriz yani isterlerse.
kampanya da yapabiliriz. Hatta siz ilk önce bir Çin'e dair kanalını bir şey yapın, abone olun bir.
Evet.
Seyretmeye başlayın. Ya vallahi çok güzel içeriği var. İşte bu YouTube'un artık bahtsızlığı mıdır nedir?
Evet, estağfurullah.
Bir yeri geçemiyorsun. İçeriği çok güzel Muaz'ın. Yani hem tanıttığı şeyler hem Çin'le alakalı Çin yemekleri falan. Benim mesela aklımda çok ciddi böyle Asya yemeklerine karşı, Asya mutfağına karşı Japonları biraz ayrı tutuyorum yani ondan, işte sushi'dir falan ama böyle bir ön yargım var yani. Oturup yemem. Birisi benim yanımda değilse, bilen birisi yoksa ya bu pis midir, içinde ot mu vardır, böcek mi vardır falan derim.
Evet.
Ve evet biliyorum bu bir ön yargı ama yani <laughs> şey videolarında onu da gösteriyor. Sadece bir yemek kültürü olarak değil, Çin'le alakalı pek çok şeyi kanalında bulabiliyorsunuz.
Evet.
Hem kısa videolarda hem uzun videolarında falan var. Ee, kanalını kesinlikle takip edin. Kanalını ben büyümesini çok isterim.
Eyvallah, çok sağ olun.
Çin'e dair inşallah e, şeyde olur. E, yani bu artık Çin'e dairin yerine başka bir isim bulması lazım. Artık Amerika'ya dair mi olur?
Evet. Artık buradan da başka yere gidersek sonra değiştirmek zorunda kalırız.
Artık ne olur? Ha o da buna en iyisi siz, siz şimdiden bir şey düşünün.
O yüzden e, evet.
Arkadaşın kanalının ismi ne olur? İlk önce linki de ben koymaya çalışacağım şuraya.
Tavsiye olursa. Hı hı.
Koymaya çalışacağım ama koyacağım yani. Ee, e, ne olacak bundan sonra? Bu aşamada?
İşte bundan sonra buraya geldik şimdi. Ee, ben aslında biraz daha buraya tabii öyle bir anda karar verilmiş bir şey değil.
Hı.
Ee, Çin'de bir kurulu düzenimiz vardı yani bizim de.
Kurulu düzen.
<laughs> Bizim de bir kurulu düzenimiz vardı.
<laughs> Kurulu düzen ama anahtar kelime kurulu düzen.
Ee, onu bozup buraya gelmek tabii kolay olmadı. O yüzden uzun süre ben bir, bir buçuk yıldır zaten araştırıyordum.
Hı.
Ee, özellikle video production işleriyle alakalı bir e, kariyer diyeyim hadi takip etmek istiyorum.
Hı.
Onun da merkezi Amerika yani.
Evet.
Ondan dolayı e, bununla alakalı birçok eğitim satın aldım. E, bir, sürü, bir sürü şeyler öğrenmeye çalıştım. YouTube zaten bunun aslında şey oldu bana, e, test alanı oldu benim için.
Hı.
Olabildiğince uğraşmaya çalıştım YouTube'da yaptığım videolarda da bir şeyler öğrenmeye çalıştım.
Hı.
Hoşuma da giden bir şey. O yüzden e, burada özellikle bu video production işlerimi e, büyütüp burada e, bir yaşam sürmek istiyorum açıkçası.
Hı. Hı.
E, bir de Çin'de uzun zamandır kaldığım için hani Amerika, Avrupa böyle Doğu kültürünün en çok yaşandığı yer Çin zaten.
Hı.
Bir de ben sevi seviyorum.
Çok yabancı kalmazsın Çin mahallesi şurada değil mi?
Evet, burada <chuckles> burada da çok fazla Çin'de var şey var ama yine özellikle Amerika farklı bir kültür, farklı bir yer. Ben de e, hani bu benim şahsi şeyim, hani maddi şeyle alakalı değil. Ben seviyorum yani böyle kültür, farklı yemekler, farklı insanlar tanımak.
Hı.
Ondan dolayı da bunun da en güzel yaşanacak yeri Amerika olduğu için e, buraya geldim.
Hı.
Şimdi daha çok yeni olduğu için çok da bir şey bilmiyorum.
Hı.
Buraya bile ilk defa geldik işte.
Hı.
Bir buçuk iki aydır buradayım.
Sen ne kadar süre Çin'de kaldın?
Dokuz yıl.
dokuz yıl.
Evet.
dokuz yıl kaldın. Yaşın bayağı geç. yirmi altı dedin.
<chuckles> Evet.
Biraz evvel öğrendim. Şok oldum.
Evet.
yirmi altı maşallah.
Evet.
yirmi altı yani on yedi yaşın o kaç?
Ya ben tabii
on, on altı on yedi yaşında falandın yani.
on sekiz yaşında gittim. dokuzuncu yıldaydım daha doğrusu. dokuz yılı bitirmedim.
Anladım.
dokuzuncu yılımdaydım.
Ya orada evlendin.
Orada. Orada evlendim.
Bir eşin Çinli.
Ee, eşim Çinli. Çocuğum var bir tane.
Ee, şey tabii Çince öğrenmek hani böyle yani Japonca öğrenenleri ben gittiğim için biliyorum da Çince öğrenmek farklı bir şey.
Hı hı.
Zor deniyor. O da bir acaba ön yargı mı?
Evet.
O da farklı bir şey.
Şimdi farklı bir fonetiği, farklı bir e, bir kere karakter olduğu için böyle bir hop bir dakika oluyor.
Hı,
Bir de Çince zor bir dil hakikaten ama Çince'nin zorluğu da şu, şu yönde zor. Ee, mesela dil bilgisi ağır bir dil değil, anlaması kavraması zor bir dil değil.
hı, hı,
Birazcık böyle masa başı, masa başı yapıp e, uğraşmak lazım. Mafan diyor mesela Çin'de, yani zahmetli birazcık o yönden.
hı, hı,
Halbuki e, oturup aslında birazcık uzun uzun karakter çalışmak, kelime ezberlemek.
hı,
Genel odağı kelime ezberleyip o e, kalıpları öğrendikten sonra o kelimeleri kalıpların içine yerleştirdikten sonrası aslında çok zor değil.
hı, hı,
Ve belli bir eşik var Çince'de. Birçok dilde de bu vardır aslında. O eşiği açtıktan sonra artık böyle o açılıyor böyle.
hı.
Beynin artık bir bölgesi var neyse. Yani şöyle e, programda düzenli bir çalışmayla bir senede çok iyi seviyede Çince öğrenebilirler insanlar ve bu bu kadar Çinceyle bile bir senedeki bir senedeki Çinceyle bile hani çünkü insanlar genelde iş için öğreniyor tabii ki yani hani işte uluslararası ilişkilerde bir iş yapmak için, bir şirkette e, satış danışmanı olmak için vesaire.
Bir senede. Evet, tabii isteğe bağlı ya. Hı, hı,
O kadar Çinceyle bile insanlar iş yapabiliyor. Çünkü Çince bilen yabancı sayısı çok değil.
hı,
E çünkü birçok şirkette Çinli iş yapıyor.
hı,
O yüzden aslında e, bir senelik, iki senelik bir Çince ile bile e, iş konusunda sadece okumak biraz zor.
hı, hı.
Ama e, işle alakalı bir şeyler yapılır. Yani bahsedildiği kadar zor değil aslında. Biraz zahmetli yani.
Hı.
Oturup masa başı yapıp zaman geçirmek lazım.
Peki Amerika Amerika'da Çince bilmenin faydalarını da sen daha yenisin yani iki ay olmuş da onu da kullanabilirsin belki madem Çin'le bir e, ilişki alaka var yani Çin nüfusu var burada.
Evet. Hı hı. Evet.
Öyle bir şey de yapılabilir belki.
Tabii mutlaka burada e, epey bir Çinli nüfusu da var.
Hı,
Zannedersem en fazla yabancı ülkede bulunan Çinliler onlar Amerika'da zaten.
Amerika'da.
Daha çok tabii e, New York'ta ve işte Kaliforniya tarafında, New Jersey taraflarında biraz daha yoğunlukları var.
Hı, hı,
E, onlarla bir yine şey olabilir ama genelde e, buradaki zaten Çinliler de burada doğup büyümüş Çinliler olduğu için e, gelirken çok Çince ile alakalı bir şey yaparım diye gelmedim.
hı, hı,
Ancak buradaki Türkler işte Çin'le işi olanlar oluyor vesaire o tarz o bağlantıları aradaki e, işlerini yürütebileceğim bir şey mutlaka olur.
hı, hı.
Belki bilmiyorum hani buradaki okullarda bir yerlerde Çince öğretmenliği olabilir. Hani Türklere olabilir.
Evet ben e, İngilizce, Fransızca öğretmenliği yapanları falan gördüm yani burada.
Evet. Evet, o tarz bir şeyler belki olabilir. E, mutlaka Çince ile alakalı bir şey yapacağım. İlla ki e, güzel bir şey çıkacaktır karşıma.
Ya da bu zaten ölmemesi lazım yani elinde bir şey var, bilezik var kolunda.
Evet. Evet, en azından tabii.
E, Çince herkesin de bildiği bir şey değil yani.
Tabii en azından şöyle olur. Ya yine işte video ile alakalı yapacağım işlerde, o reklam e, ajanslarıyla yapacağım işlerde vesaire e, ciddi bir Çinli nüfus da var. E, onlarla mesela e, direkt iletişimimi Çince yapacağım.
Hı.
Yani her zaman aslında ana dille ana dille konuşmak e, her zaman o ilk o şey etkiyi kırıyor.
O çok güzel bir şey. Tabii tabii daha daha ilgi çekici. Evet.
İlk, ilk etkiyi kırıyor. Öbür türlü mesela İngilizce konuştuğumuzda karşı taraftakinin de İngilizcesi de ana dil değil.
Hı.
Benim de İngilizcem ana değil, ana dil değil ama e, siz onunla Çince iletişime geçtiğinizde böyle daha bir sıcak sıcakkanlı oluyor.
Evet, karşı taraf için daha sıcakkanlı oluyor, daha alıcı oluyor yani orası.
Daha evet.
Ee, şimdi şey başka bir şey daha diyecektim, unuttum. Ee, Ç- Muaz çok gayretli. Ben kendi kanalımdan ziyade onun kanalının gelişmesini isterim. Vallahi çok gayretli.
Eyvallah abi.
Yani o çok profesyonel çekimleri olsun, anlatımı olsun. Bunun için aldığı işte malzemeler, yatırımı falan.
Abi beklentiye soktunuz şimdi.
Ya yok, beklentiye sokma değil de yani ben bir seyirci olarak, yani ben senin bir seyircin olarak e, biz, biz Muaz'la bir hani özel bir yıllara dayanan bir dostluğumuzdan ziyade buradaki herkes gibi Muaz'ı da hayatımda ilk defa gördüm.
Millet girince beğenmeyecek. Eyvallah.
Burada olduğunu videoda gördüm.
Evet.
Dedim madem öyle görüşelim dedim.
Evet.
New Jersey'de, eğer New Jersey'de New York civarlarında yaşayanlar varsa bu konuda e, tabii tanışabilirler Muaz'la da.
Evet.
Muaz'ın e, adresi işte hem Instagram adresi hem de YouTube adresinden.
Tabii bana yazabilirler.
E, biz karşılaştık. Bir yerlerde bir şeyler yiyecektik. Bugünü beraber geçirelim dedik. Geçirmişken de boş geçmesin, bir video çekelim.
Evet.
Her türlü hem gittiğimiz yeri gösterelim falan diye.
Aynen. Evet.
Ee, Muaz burada, anlayacağınız kanalına abone olun. Beşinci kez söylüyorum.
Evet.
Biz çok güzel bir yerdeyiz. Çok güzel bir yerdeyiz derken hani daha önce de söyledim, Amerika sanki bomboş geliyor bana. Yani şey yok. İnsan yok.
Bir insan yok, evet.
İnsan yok. Çok büyük devasa bir parktayız.
Siz bir de bana sorun abi.
Sabahtan beri arkamızdan iki kişi geçti ki bu adam bir buçuk milyarlık bir ülkeden geliyor yani.
Çin'den geldi.
Nasıl bir hissi olduğunu artık düşünemiyorum.
Ee, yani
Şu aile bir gitti bir de geliyor yani. O şurada da iki çift var. Onun haricinde de sabahtan beri kimseyi görmedik.
evet ki bugün hafta sonu ve e, hava çok soğuk da değil.
Ya bir de pazar yani, değil mi?
Biraz yağmur var ama çok soğuk da değil hani e, normal günlere göre.
Ha, biraz, evet aynen öyle.
Enteresan yani hakikaten. Biz zaten hanımla hep böyle bazen espri yapıyoruz ya.
Hı.
Dünyanın en büyük köyüne geldik diye. <laughs> Hakikaten.
<laughs> Ülke.
Çünkü Çin'de şey var. E, Çin'de böyle yukarı doğru gidiyor. Yani evler, siteler.
Ha.
Bir sitede on beş bin, yirmi bin kişi yaşıyor ya. Düşünün yani.
Wow.
E, otuz otuz beş tane otuz otuz beş katlı bina var. Hepsi de iç içe beraber. O yüzden benim aslında bu, bu şey hoşuma gidiyor. Böyle bir oh bir rahat bir ferahlık var yani.
Değil mi? Şey gibi burada da işte mesela e, rezidanslar ya evler falan yani şehirden uzak, yani sokakta işte yürüyen bakkala giden adam görmen imkansız.
Yok, yok.
Arabayla bu toplumda kemik erimesi yapar ya. Sürekli sür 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 araba otur, bakkala giderken bilmem nereye giderken böyle çok enteresan yani.
Banka evet. Ya bankada bile veya ne bileyim bir yerde alışveriş yaparken bile arabayla ya- yanaşıp evet çoğun çoğu çok yerde var yani.
Bazen drive var değil mi? Drive, drive var yani. Ee, arkadaşlar işte böyle biz e, ama bu parkın adını nasıl unuttuk biz ya?
Ya S- Island State bir şeyler miydi?
Bir şeydi, Victoria falan bir şey değil miydi öyle ya? Ya geldiğimiz yeri benim gibi böyle gittiği yeri anlatan ilgili bir adamın nasıl işte ama neymiş?
Valla bak, <laughs> baksak çok bir şey olur. Çok bodozlama geldik ondan oldu. Heh, evet. Liberty State Park diyor.
Ha, Liberty State Park arkadaşlar.
İnşallah doğru da okumuşuzdur bilmiyorum.
Ee, geçenlerde bir kısa bir video yapmıştım. Buradan en güzel Manhattan gözüküyor falan diye. Şu anda Manhattan tam bizim sağımızda.
Evet.
New York o tüm gökdelenleriyle birlikte Manhattan'ı görebiliyorsunuz. Arkamızda da e, meşhur Özgürlük heykeline karadan en yakın nokta.
Özgürlük heykeli.
Bir de sevdiğim şey, biz nerede bir kamerayla bir şey çeksek insanlar onun etrafından dolanıyor önünden geçmemek için.
Ya bu çok zordu ya.
Ciddi Fransa'da mesela Fransa'da böyle dikkat etmez adam, tamam mı?
Yok.
Basar geçer yani.
Çin'de de öyleydi.
Burada nerede şimdi? Şurada çekerken trafonun arkasından dolaştı.
Evet.
Gördün mü demin adamlar? Ee, arkadaşlar o zaman biz şey yapalım, yavaş yavaş gidelim. Yağmur da hafif hafif başladı. Eşyalarımız ıslanmasın. Ee, kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Muaz'ı takip etmeyi unutmayın canlarım benim.
Eyvallah, çok sağ olun.
Ee, sizi Manhattan görüntüsüyle de baş başa bırakalım.
Evet.
Arkamızda Özgürlük heykeli. Özgürlük heykeli bizim biliyorsun Fransa'nın Amerika'ya hediye ettiği bir <laughs> şey. O özgürlük heykelinin o kadının yüzü, onu yapan ee, ne sculptör neydi onun Türkçesi?
Bir parça.
Heykeltıraş, heykeltıraşın annesinin yüzü.
Evet.
Bunun küçük bir versiyonu da Paris'te Sen Nehri üzerinde bir köprünün tam ortasında böyle görürsünüz.
Hmm.
Paris'e gidenler görebilir.
Vay be.
Bunun buraya monte edilmesi de şey yapmış bunu. Ee, Gustave Eiffel'in mimarlığı. Ya tabii buraya monte edilmesi çünkü ağır bir şey yani.
Oo. Tabii canım, kocaman bir şey.
Böyle bir şey işte arkadaşlar.
Heykel yani.
Yani Fransa olmasaymış Amerika olmazmış. Zaten İran'ın da yüzde yetmişi Türk. Öyle. <laughs> Oradan oraya bağlayalım. <laughs> Böyle bir şeylerle, böyle, ay, kulaktan doğma hikayeler, şehir efsaneleri.
Evet.
Neyse biz gidiyoruz arkadaşlar. Yağmur başladı. Sizi öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere abi. Memnun oldum abi bu arada ben de.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Tanıştık.
<laughs> Güzel güzel oldu yani. Ee, yemek yiyeceğiz.
Evet.
Acıktık. Ee, şöyle de bir dolaşacağız. Güzel oldu. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.